Selamünaleyküm. Şino'yu verdik, sıra Şine'de. İlk 1998 model. 2000 benzin 16 valve benzin LPG Opel Vectra 98 model. 215 lira bu şineyi bırakacağım arkadaşlar. Şino'yu verdim, şineyi getirdim. Mavi güzel bir araba. Çelik jant var, koltuk ısıtma var, deri döşeme var. Güzel bir araba arkadaşlar. Dijital klima var. Bardaklık var. Ya var da var. Dört cam otomatik var. Merkezi kilit var. Ne bileyim, bayağı var. Bayağı var. Bayağı var. Güzel bakımlı bir araba. Ben eksper yapmadım. Kendi imkanlarımla baktım. Tavanda, bagajda çoğu yerde de boya yok. İçi içi düzgün. Kadir, şurası çok hoşuma gidiyor. Çeksene. Lambası bile orijinal kardeşim. Şu çitayı çeksene kardeşim. Lütfen. Şu çitaları çeksene. İçlerde direkte kesinlikle boya yok. Tavanda da boya yok. Güzel bir araba. Geniş bagajı var. Opel Vectra. 2000 benzin LPG. 2000 motor 16 valve. Şu çitaları çeksene. Arkadaşlar, ben buralara önem veririm. Bu şinenin burasına baksana. Şinenin burası harika. Şunlara baksana. Ben bunlara dikkat ediyorum. Eksper gibiyim, eksper gibi. 35 senemi verdim ben, 35 sene. Bir tane kardeşim sosyal medyada çok kardeşim yazıyor bana. Abi sen üst segmente geçmişsin, biz ne olacağız? Kardeşim sen rahat ol. Ben her segmentte satarım. Her segmentte satacağım. Koltuk dayama, deri koltuk, kapı kartonları güzel. Halihazırda kontrol ettim, çalışmayan aksamı yok. Güzel de bir yürüyeni var. Torpidoyu çeksene. Şu torpidonun temizi. Nasıl kullanmışsın kardeşim sen bunu? Helal olsun valla. Lastikler güzel. Janta baksana kardeşim. Ya janta baksana. Şineyi 215 lira vereceğiz. 200 ha, yani TikTok şivemi sapıttırıyor. Şu çok da acayip bir şeydir. 215 hezar. 215 lira şineyi vereceğim. 98 model 2000 benzin LPG 16 valve arkadaşlar. 215 liraya Opel Vectra vereceğim. Şineyi 215 hezara vereceğim. İsteyene veririk. Almıyorsan ha? 215 hezar daha almıyorsan. İsteyene veririk.